Karekök x bölü karekök içerisinde iki eksi x kök x dx integralini nasıl alırım? İntegrali tekrar yazacağım. Karekök x a, integral karekök x bölü karekök içerisinde iki eksi x kök x dx. Bakın burada iki eksi x kök x'in türevini aldığımda kök x'li bir ifade gelir. Başında bir çarpan vardır ama kök x'li bir ifade gelir. Bu size soruyu çözerken bir ipucu olur. Yani değişken değiştirme yapmanız gerektiğini gösteren ipucu budur. Değişken değiştirmede de neyin türevini alacağım burada? iki eksi x kök x'in. Dolayısıyla oraya u diyorum. iki eksi x kök x'e u dediğimde türevini alacağım her iki tarafın ama bu haliyle türevini alamam. Önce x'i üstel fonksiyon şeklinde yazalım. Du. Her iki tarafın türevini aldığımda ikinin türevi sıfır. X üzeri eksi üç bölü ikinin türevi eksi x üzeri üç bölü ikinin türevi eksi çarpı üç bölü iki çarpı x üzeri bir bölü iki çarpı dx eşittir du. Eksi üç bölü iki karekök x dx eşittir du. Buradan dx eşittir e, eksi iki bölü üç çarpı bir bölü karekök x çarpı du geldi. Şimdi dx gördüğüm yere eksi iki bölü üç bir bölü karekök x dx yazabilirim. İntegrali tekrar düzenleyelim. İntegral karekök x bölü karekök u çarpı çarpı dediğimiz bu ifade. Şimdi bu ifadeyi yazdığımda ne olacak? Bakın kök x'ler sadeleşir. Sonrasında buradaki eksi iki bölü üçü en başa çarpı olarak atarım. Çünkü integrallerde sabit çarpanları biz integralin dışına alıyoruz genel olarak. Eksi iki bölü üç integral bir bölü karekök u çarpı şu dx değil du. Evet, burada da du. Tam burada doğru yazmışız. Çarpı du. Şimdi bir bölü karekök u var. Biz integralde köklü ifade istemeyiz. Onu üstel fonksiyona çeviririz daima. Neden üstel fonksiyona çeviriyoruz? Çünkü x üzeri n dx tipi üstel bir fonksiyon, yani fonksiyonların biz türevini, integralini almayı biliyoruz. Nedir bu? bir bölü derim n artı bir x üzeri n artı bir. Bu. Şimdi ne yapacağım? bir bölü kök u ya. Eksi iki bölü üç integral u üzeri eksi bir bölü iki çarpı A, D U. Ha. Eksi iki bölü üç. Burada benim n değerim bir bölü iki. Eksi bir bölü iki. bir bölü nedir? Eksi bir bölü iki artı bir çarpı u üzeri eksi bir bölü iki artı bir. Ne oldu? Eksi iki bölü üç çarpı bir bölü bir bölü iki çarpı u üzeri bir bölü iki. Şu bir bölü ikiyi çarpı olarak üste atacağım. Eksi iki bölü üç çarpı iki. U üzeri bir bölü iki. Ben nereye u demiştim? iki eksi x kök x. iki eksi x kök x'e u demiştim. iki eksi x kök x'in üzeri bir bölü iki. Bu da ne olur? Eksi dört bölü üç çarpı karekök içinde iki eksi x kök x. Artı c diyorum çünkü e, belirsiz integrallerde integralin en sonuna bir c sabiti mutlaka ekleriz. İntegralimizin sonucu bu.